Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkes
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Şems ve Arif'le birlikte Among Us oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hadi Şems başlat.
Evet.
Ben yürüyemiyorum. Ha tamam.
Ee, evet arkadaşlar, Furkan'dan da duyduğunuz gibi e, bugün Among Us oynuyoruz. Ee, Furkan yeni bir kanal açtı.
Selam.
Arif sen bir sus.
Selam.
Konuşacağım Furkan.
<laughs>
Ee, Furkan yeni bir video açtı.
Hadi hazır ver.
Lan video ne? Kanal açtı. üç videosu var. Ee, kanalın adı Berfur.
Hayır.
Yok pardon, Furki Berat.
<laughs>
Yanlış söyledim. Furki Berat kanalının adı.
Başlat. Başlat başlat.
Kanka başladım. Ee, Furki Berat kanalının adı. Ee, ona da abone olabilirsiniz. Ve şimdi turumuza başlayalım. Evet, sesinizi kapatın beyler. Arif sana...
Sesleri kapatın.
Yalnız e, şeyleri hiç tanımıyoruz. Öbür adamları.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geldik.
Aynen, öbürlerini tanımıyoruz. Bir daha Arif sesini kapat.
Elektriği açtılar. Şunu yapalım bir arkadaşlar. Mükemmel arkadaşlar, ben öldüm.
Arkadaşlar efsane.
Ar- <laughs> arkadaşlar biz öldük. <laughs> Ya hemencik olmaz ama ya.
Efsane.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sen
Evet arkadaşlar, şu an Şems asıyorlar.
Kanka hayır, turuncu.
Şems asıyorlar arkadaşlar.
Turuncu bana inan bak.
Turun
Bir kez ver. Bak ne olur. Ver bir kez. Evet bu arada Arif anam.
Şems asıyorlar galiba. Bekleyelim. Kim kim
Evet, kırmızılı.
Evet arkadaşlar, Arif ismi bu.
Kanka bak bir kırmızı, pardon kırmızı değil. Oğlum ya bana niye veriyorsun?
ne yapayım?
Arkadaşlar şu an Şems'e veriyor Arif ama Şems değil arkadaşlar.
Ben değilim kanka, bak bana inan. Neyse. Kapatalım.
Evet.
Bay bay.
Ya turuncu direkt beni öldürdü ya. Bu kadar hızlı olmasını istemiyordum.
Turuncu katil mi?
Ya ay turuncu diyorum. Sarı direkt beni öldürdü arkadaşlar. O kadar da hızlı olmasını istemiyorum.
Abi sarı kimdi?
Sarı iki üç dört mü işte o impost. Impost ismi.
Hı.
Arkadaşlar bize görevleri yapalım.
Aga sıfır.
Evet arkadaşlar, tur bit tur bitti.
Kilim oynadık.
Ya.
Evet arkadaşlar, ikinci tura geçtik ve ben yine e, masumum.
Aa.
Evet arkadaşlar, yine elektrik gitti. Şu elektriğe gidelim ve oyun biraz kasıyor arkadaşlar.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Sesleri açın isterseniz. Ben ölürsem Furkan'ı direkt asın.
Kanka bu arada ben öldüm.
Ha, söyle nasıl?
Evet.
Bu arada ben öldüm.
Şems ölmüş. Elektriği yaptım arkadaşlar.
Furkan bu ne?
Kanka çok şaşıracaksınız kim olduğuna.
Ben biliyorum Furkan.
Kanka bilmiyorum Furkan mı değil mi?
Furkan.
Çok şaşıracaksınız. Oğlum bu nasıl oldu diye.
Arkadaşlar Arif bana suç atıyor şu an ya.
Neyse ben ölüyüm ama yine görevlerimi yapayım.
Şimdi Furkan'a neyse ben.
Şans.
Evet arkadaşlar şimdi
Furkan
Arkadaşlar gördüğünüz gibi turuncu yine.
turuncu yine çıktı.
Şaşırdınız mı?
Hayır.
Hayır.
<laughs> Yine şaşırmadık.
Hadi e, direkt hazır ver kanka. beş kişi gidiyor.
Kanka direkt hazır.
Direkt hazır veriyoruz arkadaşlar.
Tamam hadi sesleri kapatıyorsun. bir, iki, üç.
Kanka dur.
Diğer tura başladık.
Evet kapatalım.
Yine neyim? Bakıyoruz. Ya yine kremet. Benden kötülük mü çıkar? Yok. Devam edelim. Görevlere gidelim arkadaşlar. Burada sıfır iki diye bir yer var. Bu yaprak indirme.
Bakın şimdi şiiri okuyacağım.
Bak Furkan biraz inandırdı bana.
Arkadaşlar ben turuncu diye düşünüyorum ama Şems ve Arif bana suç atıyor.
Bak ben
Ne olduğunu anlamadım.
Ben sana suç atmıyorum. Ben
Aa dur.
kanka
Hani Şems. Ay.
ben sana suç atıyorum.
Arif turuncuya suç atıyor.
bence Arif ya. Arif çok şey davranıyor böyle.
Hayır.
Şey ben Arif'e vereceğim.
Ben de Şems. Ben de Şems.
Furkan.
Şems insanlara suç atıyor. Bence şöyle yazalım. Bence Şems.
Kanka ben Arif'e
Furkan şansın olsun.
Şems.
vereceğim. Siz bana verirseniz verin.
Tamam. Şemsi mi asıyoruz?
Şems'e basıyorum. Ben Şems'e verdim arkadaşlar. Bence Şems.
Evet.
Arkadaşlar Şems'i eleyemedik.
Aynen. Kanka ben açık.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi görevlerimiz nerede diye bakalım.
Furkan git.
Şöyle. Navigasyondakine. Evet.
Elime kalemimi alacağımı yanlışlıkla okunmuş olanı almışım.
Öldük arkadaşlar. Arif'miş. Bana suç at
Arda susar mısın?
Bana suç attılar ama <laughs> ben gittim. Şems bana suç attı.
Kanka Arif sensin. Arif sensin. Çünkü e, turuncu benim yanımdaydı. Arif sensin. Net.
Şey, mavili ma aa.
Net. <laughs> Arif boyan ortaya çıktı kanka.
Arif <laughs> arkadaşlar Arif birine suç atacaktı.
Bakın ben size dedim başta Arif'tir diye.
Atacak birini bulamadı.
Kanka kim ne yazıyor?
<laughs> Gittim ya.
<laughs> Ya oğlum yürü git ya.
Diğer turda gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bulduk impostoru.
Evet arkadaşlar Arif'e çiğ diyoruz ve Arif'e.
Şimdi diğer turda gelelim. Evet arkadaşlar kafamı ya, taktik yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Abi Kravit olmaktan bıktım.
Kafamı şöyle her şeyi değiştirdim.
Sesler hadi.
Impostor olmaya çalıştım ama yine olamadım. Şu görevimizi yapalım. Arkadaşlar elektriği elektrik sabotaj yaptı. Impostor hemen şöyle gelelim. Şunu. Evet öldük. Arkadaşlar ya.
Evet.
<laughs>
Furkan bu ne?
Evet sesler.
Furkan B ölmüş.
Yine ben öldüm.
Acaba kimi öldürdü?
Şems asıl.
Yine ben öldüm.
Kanka bak maviye ver.
Ya neden hep ben?
Allah rızası için maviye ver.
Ya.
Bak ne olur maviye ver. Bak bir kez maviye ver tamam.
Arkadaşlar Şems doğru kişiyi söylüyor.
Ne olur.
Şems doğru kişiyi söylüyor şu an. Mavi impostor.
Kanka ne olur maviye ver. Bak ver gör. Ver maviye gör. Arif.
He.
Kanka maviye versin kanka.
Arkadaşlar Arif
Hayır şey alttaki şey yapacaktım. Görev şey vardı ya.
Arif beni report etmeyecekmiş.
Support.
Yanlışlıkla eli basmış.
Kanka Allah rızası için maviye ver.
O neden? Çünkü arkadaşlar e, elektrik görevini yapacakmış.
Kanka Allah rızası için mavi.
Öldük ya. Mavi arkadaşlar doğru kişiyi söylüyor
Tamam ya.
Bak kesin bana verdin ama.
Şems.
Hadi hayırlısı. Hani maviye verecektin?
Arkadaşlar maviye vermediler.
Elimde.
Maviyi oylamadılar.
Ya oğlum boş yapma ya.
Gitmedin ki.
Biliyorum da kanka ama artık yani bir, birini gönderelim. Neyse sesi kapat.
Arkadaşlar şu an seslerini kapatıyorlar. Ben şu görevleri yapalım. Şu görevleri yapayım. Ve arkadaşlar diğer tur son turumuzdur. Diğer tur son turumuzdur arkadaşlar. Arif de gitti.
Allah rahmet eylesin.
Arif de gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar yenildik.
Şanslıymış.
Yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar son turumuz.
Hadi. İnşallah son turda ben olurum.
Şimdi sesleri kapatıyoruz. Sesim açık mı bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Evet yine ben olamadım. Şimdi görevlerimizi yapalım yine. Kurta e, takımı kurtarmak için. Görevleri yapıyoruz. Tek. Tek adım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar iki, dört, altı, yirmi altı. Yanlış yaptım. iki, dört, altı, yirmi altı. Arkadaş, arkadaşlar öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Arif video mu çekiyorsunuz?
Tam yaptılar. Tam güzel. İki tane download'ım varmış. Şunları download diyeyim, yükleyeyim direkt. Elektrik bunu yapalım. Şurada basamıyorum arkadaşlar. Tamam bastım. Şöyle. Birinci download'ımızı yapıyoruz. Galiba Arif ölmüş arkadaşlar. Çünkü çok... Aa, evet. Arif ölmüş. Sesimizi açalım.
Evet beyler kimdi?
Aynen.
Arkadaşlar ben değilim. Ben gittim e, şey yapıyordum. Hatta download yapıyordum. A Arif orada bir şey dedi.
İnşallah
Ben de dedim ki Arif ölmüş dedim. Ben download yapıyordum. Ben değilim.
Kanka ben de değilim.
O zaman kime verelim?
Oğlum ne oldu? Şems Bey yazmış sanki benim.
Ne?
O zaman maviye verelim.
Kanka
Bilmediği kişiye suç atıyor.
aynen kanka mavi olabilir çünkü suç atıyor. Bak mavi de mavi de boş boş bekliyordu kanka.
Arkadaşlar oylama Arkadaşlar oylama yeri gelince direkt geliyorum. Oylama yeri gelince direkt geliyorum.
Aynen mavi suç atıyor ya, bence mavi.
Evet arkadaşlar ben mavi verdim. Şimdi Şems de mavi.
Oğlum niye bana veriyorsunuz?
Ben mavi verdim. Arkadaşlar
Kanka ben de maviye verdim.
iki kişi Şems'e vermiş. Ben
Kanka ben değilim. Neyse sesi kapat.
Evet arkadaşlar sesleri kapatıyorum. Evet arkadaşlar şu an bir tane şey var, elektrik var. Elektriği yapıyoruz. Şöyle. Bu çok bekleten bir oksijen, oksijen, oksijen koş.
Bu ne?
Koş. Oksijene koşun. Evet arkadaşlar Şems'miş. Şems beni e, öldürdü.
Ne?
Evet videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın.
Aa Furkan. Eymen şimdi ezberledim mi? Ben ezberledim.
Görüşürüz.
Ya Alperen ne yap?
Söyle. Oha ben sabah
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Among Us videosu ya da Furkan veya Arif'le de istiyorsanız bu videoya like atın. Kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Farklı videolarda görüşürüz. Bir de Furki Berat'a da abone olun.
Patates. Kanalıma gir, abone ol. Bir video izle, gerisi sende. Bir video izle, gerisi sende.